Bir şey deneyeceğim. Haydi. Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Erangel'dayız, Georgopol'dayız arkadaşlar. Birazdan burayı temizleyeceğiz ama zaten bir kişi var. Eskiden buraya elli kişi gelirdi abi ya. Hemen ver şunu bakayım. sekiz x dört x buldum. Pompalı. Ben odama direkt rushlar mıyım? Bence rushlarım. Hatta var ya, bir hareket yapacağım, bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Haydi. Hiçbir şey demiyorum. Bundan sonra bir şey demiyorum arkadaşlar. O neymiş ya? Bir dakika bir dakika, heyecandan kutuya atlayamadım. İleriden de sıkanlar var. Hani bir kişi gelmişti buraya? Lan bizi mi kandırıyorsunuz? Hangarda. Gördüm. Bir tane yedi. Tamam, canı az. Oynayacağım. Hop hadi bakayım. Lan ölsene. Adama bak. M on altı. Alayım hemen. Ha, gelen var. Bot herhalde. Aynen aynen. Bot bu. Tamam, direkt öldü. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Beğenip yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Lan. Bu da mı bot? Bak sağdan hala fightlayanlar var. Onlar bot değil. Ah, gelen var. Hangar sıkıyor bu arada. Bu da bot herhalde. Lan. Lan uğraştırma be. Tamam. Onu lootlasam hangar beni rahat bırakır mı acaba? Aha. Baygın. Tamam, biz rahat bırakmayız. M dört. Tamam kardeşim. Geliyorum geliyorum. Direkt şu hangarın çatısına çıkacağım. Onlar orada bir fightladı. Orada bir şeyler döndü arkadaşlar. Neredesiniz? Aha. Lan. Hop. Nereye kardeşim? Oh, yanlışlıkla bıraktım silahımı. Bak bak. Ev tarafından. Lan bu yeni öldü. Hadi be, baygınmış. Başka takımdan kaçırdık bunu. Evden sıkanlar vardı. Şunları bir lootlayayım. Oraya da bakacağım. Thompson M dört. Bence güzel ikili.
Aa bir dakika. Aslında benim sekiz x'im var. Mini alsam bence bayağı iyi olur. Hatta var ya bu el şöyle bir mini oynasak güzel olur. Uzun zamandır oynamıyoruz. Bak burada bir tane kendini bot sanan, bir tane bot taklidi yapan arkadaş var. Hemen şöyle ilgileneceğim. Neredesin? Oğlum botlar bir tane sıkıp durmuyor bak. Bak. Hayır. Mermisi bitti. Geliyor. Gidiyor. Ne yapıyor lan bu? Sola doğru gitti. Balkonluya arkadaşlarını kaldırmaya mı gitti acaba? Evlerden geldi bu. Bir dakika, ben o balkonluya doğru bir gideceğim. Merak ettim. Arkamdan hala sıkanlar var. Aa gördüm. Harbiden adam dediğimi yapmaya gitmiş. Geliyorum geliyorum Muhittin abi, bırak telefonu. Hadi bakayım. Yunus. Lan. Öl bakayım sen. Bunun arkadaşları var da. Büyük ihtimalle bir kişi ya da iki kişi öldü. Bu onları kaldırmaya geldi. Ben aslında var ya burada beklesem diğerleri de gelir. Buradan güzel güzel kill alırız ama. Bir George Bull'a bakacağım. Bir tane bot arkadaş vardı biliyorsunuz. O ne yaptı acaba? Aha. Aa gerçekten botmuş. Şu evden sıkanlar ne yaptı acaba? Hala sıkıyorlar. Abi buradaki fight nasıl bir şey ya? Bir anlaşamadınız he. Geldim geldim. Aranızdaki sorunu çözeceğim, merak etmeyin. Aha. Lan. Ya mermi boşa gitti. Ah ulan. <laughs> O sol da var. Smoke atmışlar. Ya ben şuraya bir çıkayım. Oo var ya, yerim efsane. Gördüm. Lan nereye gitti? Aha. Baygın. Canı azmış. Seni de gördüm, seni de gördüm. Hadi be. Yattı oraya. Aha. Hadi. Tamam. Aa bunlar bitti. Direkt öldü. Tamam, sağımdakiler kaldı. Bak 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 nasıl dolaşıyorlar.
Bir gösterin be. Çatıda. Çok yedi. Çok yedi. Bunlar hala yerimi öğrenemedi galiba. Lan nereye sıkıyor? <laughs> Bak. Bunlar iyi bir takıma benziyor. Yok yok yok. Buradayım buradayım. Arkadan sıkanlar var bu arada. Headshot. Baygın. Aha yattı oraya. <laughs> Bunlar galiba beni görmedi hala. Tamam, onlar orada sıkıştı. Ben onları çıkartmam. Baygın. Ee bu da öldü. Lan sıkanlar kim o zaman? Başka bir takım daha mı var orada? Bak buradan sıkıyorlar ama. Gördüm gördüm. Gördüm. Üf, çok yedi be. Çok yedi. Var mı daha? Lan. Sen bir öl bakayım. Bak sola geçti. Beni sollamaya çalışıyor. Sen elendin. Seni alayım ben. Ah duvara gelmiş. Bak bak bak. Lan nereye? <laughs> Burası temiz arkadaşlar. Ben dedim. Aranızdaki sorunu çözmeye geldim dedim. Çözdüm. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar bu arada. Beğenip yorum yapan, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Daha yirmi kişi var. on yedi kill'deyiz. Abi ne ara yirmi kişi kaldı ki ya? Daha yeni başladık. Biraz mermi çekeceğim buradan. Mermim kalmamış. üç x tamam. Devam. Araba. Aa buggy. Lan. Ama yani düşersin be. Çok yedin. Durdular mı? Ben bir durayım. Aslında var ya, tepelerine çıksam çok daha iyi olabilir. Durmuşlarsa sıkıntıya sokarım onları. Hemen şu tepeye çıkacağım. Benzin bitti. Hadi be. Abi. Topuk. Topuk topuk.
Lan görmeyin. Ben gördüm. Hayır, çok yanlış yaptım. Lan. Buradan buraya. Kademeli topuk işlemi başlatılmıştır. Bakmıyorsunuz değil mi? Bak geçeceğim. Buradan buraya. Şu ağacı da geçersem. Heh. Tamam. Benzinim bitse de istediğim yere geldim. Ay bakıyormuş. Bakıyormuş. Bas şu canı. Bunlar beni sağlamaya sollamaya çalışıyor herhalde. Neredesiniz? Ben şu tekeri alayım da. Bak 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 sisliyor. <laughs> Onu almaya çalışabilir mi? Bir dakika, bir Hacı Bekir lokumu atayım ben oraya. Almaya çalışırsa ölür büyük ihtimalle. Aa, aldı harbiden. Lan gitmez ki o bagi. Ama gitmez ki. Tekerini aldım. Bu arada ben nasıl gideceğim? Diğer baginin de tekeri yok. Kendi kendimi yollarda bıraktım ya. on dokuz kill'deyiz. Son yedi kişi. At şunları. Bir A V M'miz yok mu? Gerçi mini bırakmayalım ya. Oyun sonuna kadar mini oynarız bence. Koş abi koş. Sonunda bir buggy bulabildim. Alan bayağı küçük. Şu köprü tarafına baksak var mıdır acaba ya? Çok az kişi var. Bak fightlıyorlar bir de. Birini bayılttılar soldan. Lan gördüm. Bekle bekle bekle. Gördüm abi, çok mutluyum. Bu kadar az sayı varken adam gördüm. Hemen şu çatıya çıkayım. Ne oluyor? Çık çık. Tamam. Gördüm. Koş bakayım. Baygın. Bu eve rushlıyordu. Büyük ihtimalle arkadaşları da oraya rushlıyor. Ben hatta biraz daha önden bakayım şuraya. Çık abi çatıya. Neredesiniz? Aa, solda. Lan sen ne yapıyorsun orada? Arkadaşların sağdayken. Oluyor mu böyle? Yalnız sağdakilerin hiçbirini göremiyorum. Şu çatıya çıkacağım. Bu kulübeye mi girdi? Hiç ses yok. Bir dakika bir dakika, şöyle sinsice. Güzel bir bomba içeriye. Aa, dışarıda. Baygın. Abi bir yerden sanki böyle A V M yiyecekmişim gibi hissediyorum.
Şunu bir çekelim. İşaretli misin bizi? Solda. Lan ölsene. Bak. Kaskım da iki biliyor musunuz? Ya Kar doksan sekiz, M yirmi dört hepsinde tek yiyebilirim. O yüzden dikkatli oynamaya çalışıyorum bir yandan. Bunlar evde değil mi ya? O adam niye buraya coverlı bir şekilde koşuyordu o zaman? Nerede bunların arkadaşı? Ev boş. Acaba köprüde mi? Bir dakika, mantarın üstüne çıkabilirim bence. Fener de boş gibi gözüküyor. Çık abi. Aha. Lan. Çok sık görülen köprü yılanları son derece tehlikeli olabiliyorlar. Ama kendimi göstermeden rahat rahat vurdum. Adam nerede olduğumu anlamadı bile ha. Köprü üstü var mı acaba? Bunlar niye köprüyü tutuyordu? Adam. Üf üf üf. Aa, öldü diye bıraktım. Bir dakika, önce baygını çekeyim. Biraz hasar kasalım. Pıt. Pıt. <laughs> Bu abimiz oyunda olduğunu unuttu herhalde. Bir yere gitmiş. Aa, diğeri de orada. Hadi be. Lan bir canı var var ya. Pıt. E yedi. Hani bir canı vardı? Lan adam iyi kaçıyor bu arada. Şöyle vuruyormuşum bir de. Vallahi adam iyi kaçtı. Bir dakika, bu oyunu A V M ile bitirmemiz yok mu arkadaşlar? Şu. Gerçi bunlarda yoktur ki. Ha, köprüde pusanlar yani. Bunlar da D P olur, U M P olur. A V M olmaz ki yani. Bunda ne varmış? Bizon A K. Ha, sıkıyor bu arkadaş. Geliyorum geliyorum, bekle. Hatta bu işi biraz uzaktan halledelim. Yalnız o M dört ile sıktı. Acaba beni yanıltmak istemiş olabilir mi? A V M'si olabilir mi? Düşünmüyor değilim. Bir bakacağım. Aha, gördüm. Lan ne oldu? Abi oyun mu bitti? Ne çabuk ya. Ya da yeni başlamıştık be. yirmi altı kill almışız. Üf üf üf. Yalnız hasarı merak eden tek ben miyim? Evet arkadaşlar, üç bin altı yüz elli dokuz hasar, yirmi altı kill. Çok güzel bir maçtı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. İki gündür üst üste Erangel videoları geliyor. Livik de gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere diyelim. Beğenip yorum yapan, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.